Okulumuz tarafından dedeler torunlarıyla okuyor, Safranbolu her yerde okuyor. 7'den 77 etkinliğimize katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. İnsanlar dünyaya geldikten itibaren çevrelerini, hayatı okuyarak öğrenirler. Aile içerisinde öğrenirler, eğitim ortamında öğrenirler, sosyal çevrede öğrenirler ve en büyük öğrenme de yine okuyarak gerçekleşir. Bizler de Ulusal Tülbentçi Okulumuz, Sayın Kaymakamımızın destekleri, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün destekleriyle bugün dedeyle torunlar, anneler, babalar bir araya geldiler. Safranbolu'da herkes her yerde 7'den 77'ye okuyor mottosuyla yola çıkılmış bir etkinlik. Bugün de burada gördüğünüz 90 yaşındaki amcamızla torunu, 80 yaşındaki teyzemizle torununun kitap okuduğunu görüyoruz. Bizler ülke olarak dünya ile rekabet eden bir ülkeyiz ve geleceğe daha güçlü gençler yetiştirmemiz, daha güçlü nesiller yetiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de okumanın her zaman her yerde yapılmasının çok önemli olduğunu bilincinde olarak da özellikle büyüklerimizin, dedelerimizin, ninelerimizin burada Safranbolu'daki meydanda kitap okuması, yanında da torunun kitap okuması herkese örneklik teşkil ediyor. Bundan sonraki süreçte Safranbolu'muzdaki herkesin her yerde daha çok kitap okuduğuna şahit olacağız. Ve gençlerimizin bu okudukları sayesinde de geleceğin çok iyi mühendisleri, bilim adamları olacaklarına da inanıyoruz. 10 bin öğrencimiz emin olun her gün elinde bir kitap taşıyacaktır. Kitap okuyacak, geleceğe güçlü bir nesil yetiştireceğiz.
Kitaplardan okutmalı çoluk çocuk. Bu içerisinde hepsi var kitabın. Safiettin Kurtuluş kitabını herkes okumalı yani. Herkes okumalı. Kaymakamından müftüsüne kadar herkes okumalı. Bu kitap her şeyi anlatıyor.
Çocuklara faydalı bir etkinlik miydi?
Evet, çok güzel.
Etkinlik.
Etkinlik çok öyle böyle ara sıra yapsınlar, çok iyi.
Çok güzel. Çok iyi bir şey öğrenciler için.
Çocuklara ne tavsiye bulunursunuz kitaplarla ilgili?
Bolca kitap okusunlar.
İki tane şey var.
Fotoğraf.